Yan yana olan 22. ve 23. sayfalardayız. Dergi logomuz ve Geleceğin Mesleği sayfa konu başlığı 23. sayfanın sağ üst köşesinde. 22. sayfanın sol üst köşesinde ortasına ve dış çerçevesine hardal rengiyle gölgelendirme yapılmış, ortası sarı renkli güneş çizimi var. Güneş ışınları güneşin dış kısmında ve ucu sivri büyük üçgenlerin arasındaki ucu sivri küçük üçgenler şeklinde çizilmiş. İçi mavi boyalı dikdörtgen kutunun içinde konu başlığı yer alıyor. Eskimeyecek bir meslek, enerji mühendisliği. Başlığın ilk cümlesi siyah, ikinci cümlesi ise beyaz tebeşirle yazılmış gibi hafif silik. Kutunun içindeki başlık, iki kenarı olan üçgen şekilleriyle sol altından ve sağ üstünden beyaz tırnak içine alınmış. Yazan Zeynep Onar, çizen Murat Tanhu Yılmaz. Bilgilerine başlığın sol altında yer verilmiş. Eskimeyecek bir meslek enerji mühendisliği konu başlığı atılmış yazının görseli 22. ve 23. sayfaların orta kısımlarını kaplıyor. Görsel resimde mavi gökyüzünde iki beyaz bulut ve beyaz kanatlı kuş sürüsü var. Yeşil yapraklı beyaz papatyaların olduğu yeşil tepenin üstünde rüzgar türbinleri var. Rüzgar türbinlerinin rüzgar pervaneleri beyaz, gövdesi ise mavi. İki enerji sistemleri mühendisi dikdörtgen şeklindeki güneş panellerinin önünde duruyor. Altı güneş panelinin her birinin üstünde dikine doğru 3, enine ise 4 parçaya bölünmüş olan kare şeklinde mavi camlar var. Siyah saçlı erkek mühendisin elinde tuttuğu koyu gri kapaklı tablete bakıyor. Kafasında önünde küçük fener olan turuncu baret, üstünde mavi kazak, beyaz çizgili turuncu yelek, altındaysa koyu gri pantolon ve koyu mavi ayakkabılar var. Kafasında önünde küçük fener olan turuncu baretli kadın mühendis, üstünde kapağı açık dizüstü bilgisayar olan mavi çantanın önünde duruyor. Mavi bilgisayar ekranında kırmızı renkli grafik çizgisi var. At kuyruğu yapılmış kahverengi saçları turuncu tokayla bağlı olan kadın mühendis, elindeki proje kağıdına bakıyor. Üstünde mor kazak, beyaz şeritli turuncu yelek, altındaysa lila rengi pantolon ve koyu mavi ayakkabıları var. Eskimeyecek bir meslek, enerji mühendisliği. Kaynağı doğa olan enerjiler nelerdir diye sorsam ne cevap verirsiniz? Güneş, rüzgar, dalgalar dediğinizi duyar gibiyim. Bunlara yağmuru da ekleyebiliriz. Hatta jeotermal ısı adında söylenmesi zor bir enerji kaynağı var. Onu da burada saymamız gerekir. Aslında çoğunuz bunlardan birine ya da birkaçına rast gelmişsinizdir. Sıcak bir bölgede yaşıyorsanız illaki yol kenarına kurulmuş güneş panellerini görmüşsünüzdür. Bu paneller güneş ışığından aldıkları enerjiyi elektriğe çevirirler. Peki yel değirmeni gibi kollarını açarak bize selam veren rüzgar türbinlerine ne demeli? Bu devasa türbinlerin pervaneleri rüzgarda nasıl dönüyor değil mi? Pervaneler döndüğünde rüzgardan bir enerji ortaya çıkar ve elektrik üretir. Ama şunu söyleyeyim, çok rüzgar esmesi çok enerji üretilmesi anlamına gelmiyor. Rüzgarın belirli bir hızda olması gerekiyor.
Ne çok hızlı ne çok yavaş. İşte rüzgar türbünü ya da güneş paneli nereye kurulmalı, ne kadar enerji üretmeli gibi konular üzerinde çalışan uzmanlar var. Bu kişilere yenilenebilir enerji sistemleri mühendisleri deniliyor. Kendini sürekli yenileyen bir enerjiyle uğraşıldığı için bu isim verilmiş olsa gerek. Mesela güneş hiç eskimiyor. Her sabah tekrar doğuyor. Sürekli yenileniyor. Rüzgarlar, yağmurlar ve dalgalar hepsi için geçerli yenilenmek. Yenilenebilir enerji sistemleri mühendisleri doğada iz sürüp yeni projeler üretir. Belki siz de büyüyünce bu mesleği yapıp yaşadığınız şehre rüzgar türbinleri, güneş panelleri kurmak istersiniz. Kim bilir?